Sayın Bakanım, Sayın Bakanım.
Beraber fotoğraf alalım mı Sayın Valim?
Sayın Bakanım buradayız.
Müsilaj Komisyonu da kuruldu mecliste. Onunla alakalı da önümüzdeki hafta bakanlığımızdan bir bakan yardımcısı, bir genel müdürümüz de özellikle bizimle ilgili olan konularla alakalı da bu komisyona sunum yapıyor olacaklar. Tabii mesele daha çok yani balıklar konusuna geldiği zaman bize bu konu soruluyor. Şu an itibariyle yani Marmara Denizi'nden çıkan balıkların yenilmesi ve tüketilmesiyle alakalı herhangi bir problem yok. Yasağının geçerli olduğu bir dönemdeyiz. Bu av yasağı ne zamana kadar devam ediyor? 1 Eylül'e kadar devam ediyor. Bunun haricinde olta balıkçılığa, yani kıyı balıkçılığına şu an Marmara Denizi açık. Buradan tutulan ve avlanan balıklar özellikle tezgahlarda çok fazla yer almıyor ama yer alsa dahi bunların da yenilmesi ve tüketilmesiyle ilgili herhangi bir problem, herhangi bir bulgumuz şu ana kadar yok. Av yasağının devam etmesi veya Marmara özelinde devam etmesi konusuyla ilgili henüz bir gereksinim duymuyorum. Bir gereksinim duyacak olursak o 1 Eylül tarihi belki biraz daha uzatılabilir ama bir gereksinim duymayacağımızı düşünüyorum. Zaten şeyi açsak bile, yani av yasağı kalktığında 1 Eylül'den itibaren de Marmara'nın da birçok kesiminde zaten büyük gırgır avcılığı yasak. Yani adalar etrafında mesela yasak. O anlamda ben herhangi bir problem olmadığını söylemekle beraber şimdilik de av yasağının uzatılacağıyla alakalı, yani mevsimin uzatılacağıyla alakalı bir değerlendirmemiz yok. Gerekirse bu değerlendirme yaparız.